yedi Haziran'da genel seçimler yapılacak. Yapılacak olan bu seçimlerin partimize, memleketimize, milletimize, vatanımıza hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Bütün Türkiye'de olduğu gibi Elazığ'da da temayül yoklamaları yapıldı. Temayül yoklamasına katılan bütün aday adayı arkadaşlarıma başarı, başarılar diliyorum. Bu hizmet yarışında ben de varım diyerek samimi duygularla ve büyük bir özveriyle çalışan tüm arkadaşlarımı ayrı ayrı yürekten tebrik ediyor. Sürecin tüm aday adayı arkadaşlara hayırlar getirmesini Cenab-ı Hak'tan temenni ediyorum. Partimizin Genel İdare Kurulu'nun aldığı karar gereği Genel İdare Kurulu üyeleri, Merkez Disiplin Kurulu üyeleri, Merkez Hakem Kurulu üyeleri, mevcut milletvekilleri ve AK Parti'den milletvekilliği yapmış olan eski milletvekilleri temayül yoklamasına katılmadılar. Dolayısıyla bendeniz de Merkez Disiplin Kurulu üyesi olduğum için temayül yoklamasına katılmadım. Ve bugüne kadar aday adaylıkla ilgili hiçbir açıklama da yapmadım. İstedim ki temayül yoklamaları bitsin. Ondan sonra bugünü planladık ve bugün siz çok değerli arkadaşlarla beraber aday adaylık açıklamasını yapmış olayım. Bunun için bekledik aslında. Bu arada çokça talep geldiği için açıklama yapmıyoruz. Acaba aday mısın, değil misin şeklinde birçok soruyla karşı karşıya kaldık. Ancak o temayül aşamasında yanlış anlaşılmasın diye hiçbir çalışma yapmayı uygun bulmadım.
Hocam şu arkayı açabilir miyiz? Arkayı, arkayı bir aç.
Düşünüyorum, düşünüyoruz zaten. Alternatifi de mümkün değil. Eğer AK Parti bugüne kadar yapılan üç genel seçimde yüzde elli civarında oy almışsa karşı karşıya kalmıştı. Darbeleri Araştırma Komisyonu'nun tespitine göre maddi anlamda yirmi sekiz Şubat Türkiye sistemiyle Türkiye'yi sömürmeyi alışkanlık ve iş haline getirenlerin kuvvet ve kudret sahibi sadece Cenab-ı Hak'tır. Muhterem misafirler, muhterem kardeşlerim, Türkiye on iki yıldır istikrar içinde sürdürdüğü kalkınma hamlesiyle şuur ve bu çalışma içinde olacağız inşallah. Düşünebiliyor musunuz? Böyle bir hazineye sahipsiniz ve o zamanlara kadar buraya hamdolsun yolu kazandırmak da bize nasip olmuştu. Çok değerli kardeşlerim, Cumhuriyet tarihinde ilk defa